Bu incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda e, adeta zamanı geriye doğru yapılmış bir yolculuk var.
Kesinlikle öyle.
Önümüzde bin dokuz yüz seksen yılında, yani on iki Eylül darbesinden sadece aylar önce basılmış Sosyalist Mücadele Defterleri dizisinin ilk kitabı duruyor.
Şöyle bir düşünmek lazım, yıl bin dokuz yüz seksen, Türkiye tarihinin en çalkantılı dönemlerinden birini yaşıyor.
Aynen, sokaklar gergin, ekonomi neredeyse durma noktasında, siyaset tamamen kilitlenmiş. İşte tam o atmosferde bir grup düşünür, bu kaosu anlamak ve bir çıkış yolu önermek için bir metin yayınlıyor.
Biz de şimdi bu metni, bu kılavuzu sayfa sayfa açıp kırk yılı aşkın bir süre öncesinin Türkiye'sine onların gözünden bakmaya çalışacağız.
Ama başlamadan önce sanırım metnin sunuş bölümü çok önemli. Yazarlar niyetlerini orada çok net ortaya koyuyorlar, değil mi?
Evet evet, orası bir nevi niyet beyanı. Diyorlar ki, Türkiye'deki sosyalist hareket teorik bir bunalım içinde. Kemalizm ve Stalinizm gibi akımların etkisinden tam olarak kurtulamıyor.
Yani bir eleştiriyle başlıyorlar aslında.
Kesinlikle. Kendilerini bu geleneklerin dışında Troçkist bir perspektiften yeni bir analiz sunma çabası içinde konumlandırıyorlar. Yani bu metin sadece bir durum tespiti değil, aynı zamanda o dönemin sol içi tartışmalarına doğrudan bir müdahale.
Anladım. O halde bu iddialı müdahalenin ilk adımıyla başlayalım. Kitabın ilk ana bölümünün başlığı çok net: Türkiye nereye gidiyor?
Çok doğrudan bir soru.
Evet, girişte Türkiye'nin seksenli yıllara tarihinin en ciddi bunalımıyla girdiği ve bu durumun çözümünün de keskin sınıf mücadelelerine sahne olacağı öngörüsü var. Ama beni en çok şaşırtan analize Türkiye'den değil, dünyadan başlamaları.
Kesinlikle. Zaten metnin temel tezi bu. Diyorlar ki, Türkiye'deki krizi sadece e, Ankara'dan bakarak anlayamazsınız.
Yani dışarıya bakmak lazım.
Aynen. Uluslararası çerçeve başlığı altında bu krizin bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş küresel kapitalist durgunluğuyla, yani savaş sonrası o refah döneminin bitişiyle doğrudan bağlantılı olduğunu söylüyorlar.
Hani o meşhur petrol krizi sonrası dönem.
Tam olarak o. A B D'nin Vietnam'daki yenilgisi sonrası hegemonyasının sarsıldığını, e, diğer yanda Sovyetler Birliği'nin başını çektiği blokun da kendi içinde bir kriz yaşadığını belirtiyorlar. Yani dünyanın iki süper gücü de zor bir dönemden geçiyor.
Bu yaklaşım metni o dönemdeki birçok analizden hemen ayırıyor aslında. Yazarlar adeta şunu söylüyorlar: Washington'da, Moskova'da, hatta Tahran'da olanları anlamadan Türkiye'de Ecevit'le Demirel arasındaki kavgayı tam olarak anlayamazsınız.
Çok doğru.
Özellikle Orta Doğu'daki dengelerin altını çiziyorlar. İran devriminin bölgedeki tüm denklemi alt üst ettiğini, A B D'nin en önemli jandarmalarından birini kaybettiğini belirtiyorlar.
Bu da Türkiye'nin önemini artırıyor tabii.
İşte tam o noktaya geliyorlar. Bu yeni denklemde altyapısı, sanayi potansiyeli ve jeopolitik konumuyla Türkiye'nin Batı emperyalizmi için adeta bir vazgeçilmez kale haline geldiğini iddia ediyorlar.
Yani Türkiye'deki bunalım yazarlara göre aynı zamanda uluslararası güçlerin de e, yakından izlediği ve müdahil olmak istediği bir süreç.
Kesinlikle.
Küresel fotoğrafı böyle çizdikten sonra merceği ülkenin içine çeviriyorlar ve Türkiye'nin yapısal bunalımı başlığına geliyorlar. Ve bu bunalımı da iktisadi ve siyasi olarak ikiye ayırıyorlar. İstersen önce iktisadi yönden başlayalım.
Olur. Ekonomik tıkanıklığı anlamak için önce modelin ne olduğunu açıklıyorlar. altmışlı yıllarda uygulanan o meşhur ithal ikamesine dayalı sanayileşme modeli.
Yani dışarıdan hazır ürün almayalım, parçasını alıp burada kendimiz montajlayalım modeli.
Aynen öyle. Ama Metin diyor ki bu model yetmişlere gelindiğinde kendi kendini boğmaya başladı. Çünkü o montaj için gereken parçaları, makineleri, ham maddeyi alacak dövizimiz kalmamıştı.
Bir nevi döviz yutucusu bir sanayiden bahsediyorlar.
Tam olarak bu ifadeyi kullanıyorlar. İthalatın sattığımız tarım ürünlerinden gelen dövizden, yani ihracattan neredeyse iki kat daha hızlı arttığını belirtiyorlar.
Bu sürdürülebilir bir durum değil tabii ki.
Değil. Buna bir de iç pazarın artık doyma noktasına gelmesi ve altyapının yetersiz kalması eklenince sanayi çarkları adeta durma noktasına geliyor. İşte bu bunalımın iktisadi yönü.
Peki ya madalyonun diğer yüzü, siyasi bunalım? Metin bunu sadece ekonominin bir sonucu olarak mı görüyor?
Hayır, işte burası analizin en özgün kısımlarından biri. Siyasi bunalımın kendi dinamikleri olduğunu söylüyorlar.
Nasıl yani?
Yazarların tezine göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleneksel üç temel ayağı aynı anda sarsılıyordu.
Birincisi, Osmanlı'dan miras kalan o güçlü, merkezi, askeri, bürokratik yapı.
Tamam. İkincisi, sermaye sınıflarının kendi aralarındaki çelişkileri çözdüğü bir uzlaşma zemini olarak parlamento.
Ve üçüncüsü de tabii ki tüm toplumu bir arada tutan bir tutkal olarak görülen milliyetçi ideoloji.
Ve metne göre bu üç ayakta yetmişler boyunca ciddi darbeler alıyordu, değil mi?
Aynen öyle. altmışlardan itibaren işçi sınıfının, gençliğin, köylülerin ve farklı toplum kesimlerinin siyasete giderek daha fazla dahil olmasıyla devletin bu hareketleri kontrol etme kapasitesinin aşıldığını savunuyorlar. Yani sistemin kapasitesi yetmiyor artık.
Yetmiyor. Yazarların burada kullandığı çok ilginç bir tabir var, mesedememe.
Yani devlet bu büyüyen toplumsal hareketleri ne sindirebiliyor ne de sisteme dahil edebiliyordu. Adeta sistemin hazım kapasitesini aşmıştı bu durum.
Bu da devlet aygıtının kendi içinde bir kilitlenmeye yol açıyor sanırım.
Tam olarak öyle. Bir felçleşmeden bahsediyorlar. Polis, yargı, bürokrasi içindeki sağ-sol kamplaşmaları bu felcin en somut göstergeleri olarak sunuluyor.
Anladım. Sistem hem ekonomik hem de siyasi olarak tamamen kilitlenmiş bir durumda. Peki metne göre bu krizden çıkmak için düzenin, yani burjuvazinin elindeki seçenekler nelerdi o dönem?
Kitap, o an için masada iki temel alternatifin olduğunu söylüyor. Birincisi, M H P tarafından temsil edilen faşist bir rejim alternatifi. Metin, bu hareketin toplumsal tabanının ötesinde bir siyasi güce ulaştığını, özellikle devlet içindeki uzantıları sayesinde çok etkili olduğunu belirtiyor.
İkinci yol neydi?
İkinci yol ise A P ve C H P gibi düzen partilerinin savunduğu, polisin ve ordunun yetkilerinin artırıldığı, sıkı yönetim gibi uygulamalarla desteklenen otoriter bir burjuva parlamentarizmi.
Bu çok ilginç çünkü o dönem herkesin aklında ordu ne zaman müdahale edecek sorusu vardı. Ama metin ordunun tek başına bir darbe yapmasını sanal bir alternatif olarak görüyor. Bu bugünden bakınca oldukça ironik bir tespit.
Evet, darbeden sadece aylar önce yazıldığı düşünülürse bu tespit çok çarpıcı. on iki Mart deneyimine atıfta bulunuyorlar ve ordunun artık tek başına bağımsız bir siyasi aktör olarak müdahale etme yeteneğinin kalmadığını öne sürüyorlar.
Yani ordunun rolünü daha sınırlı görüyorlar.
Aynen. Ordunun rolünü iki olasılığa indirgiyorlar. Ya mevcut parlamenter düzen içinde bir iç güvenlik gücü olarak kalacak ya da M H P'nin stratejisi içinde bir vurucu güç haline gelecek. Kendi başına bir siyasi proje üretemeyeceğini iddia ediyorlar.
Krizin fotoğrafını bu kadar net çektikten sonra metnin en teorik ve iddialı olduğu kısımlardan birine geliyoruz sanırım. Türkiye'de sürekli devrim ve ittifaklar sorunu bölümü.
Evet, burada artık teşhisten reçeteye geçiliyor.
Ve ilk olarak Türkiye yeni sömürge bir burjuva devletidir diye oldukça keskin bir tanım yapıyorlar. Bu ne anlama geliyor?
Bu tanım aslında önerecekleri tüm stratejinin temelini oluşturuyor. Diyorlar ki Türkiye hani Hindistan gibi klasik bir sömürge değil, siyasi bağımsızlığı var ama ekonomik olarak emperyalist dünya pazarına tamamen entegre olmuş ve bu entegrasyon yoluyla sömürülüyor.
Yani yeni sömürgecilik dedikleri kavram bu.
Evet, İkinci Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan bu yeni duruma yeni sömürgecilik diyorlar. Ve bunun en önemli sonucu da Türkiye gibi ülkelerde bağımlı bir sanayileşme yaşanması.
Bu tanımın pratik sonucu ne peki? Yani devrimin hedefi ne olmalı metne göre?
İşte tam da bu noktada metin o dönem solda çok yaygın olan bir anlayışla yollarını tamamen ayırıyor. Eğer Türkiye yeni sömürge bir burjuva devleti ise, yani kendi kapitalist sınıfı ve devleti varsa, o zaman sorun bir ulusal kurtuluş mücadelesi değildir diyorlar.
Sorun ne o zaman?
Sorun doğrudan doğruya bu mülk sahibi sınıflara ve onların devletine karşı verilecek antikapitalist bir proleter devrimi sorunudur.
Bu tespitte onlara halk devrimi yanılsaması adını verdikleri kavrama yönelik sert bir eleştiriye götürüyor. O dönemki solun neredeyse tamamen bir polemiğe giriyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. O dönemde solun büyük bir kısmı Türkiye'de devrimin iki aşamada gerçekleşeceğini savunuyordu. Önce anti-emperyalist, anti-feodal bir demokratik devrim yapılacak, sonra sosyalizme geçilecek. Metin, bu aşamalı devrim teorilerinin Stalinizm kökenli olduğunu ve sınıf ayrımlarını belirsizleştirdiğini iddia ediyor.
Halk kavramını muğlak buluyorlar yani.
Aynen, halk gibi kavramların içinde burjuvazinin bir kesimini bile barındıran muğlak kavramlar olduğunu ve işçi sınıfının kendi bağımsız programını geliştirmesini engellediğini söylüyorlar.
Bu yüzden de Halk Cephesi yerine Birleşik İşçi Cephesi öneriyorlar. Aradaki temel fark ne?
Halk Cephesi, C H P gibi burjuva partileriyle bile ittifakı mümkün gören bir anlayış. Birleşik İşçi Cephesi ise bu ittifakı kesinlikle reddediyor. Sadece işçi sınıfının ve diğer emekçi kesimlerin, yani yoksul köylülük, küçük esnaf gibi kesimlerin kendi bağımsız ittifakını savunuyor. Temel ayrım çizgisi burjuvazi ile ittifak yapılıp yapılamayacağı noktasında.
İttifaklar demişken İşçi Köylü İttifakı başlığı altında da oldukça özgün tespitler var. Özellikle Türkiye'deki toprak sorununa yaklaşımları dikkat çekici geldi bana.
Evet, oradaki asıl e, çarpıcı tespit şu aslında. Metin, o dönem solun en temel sloganlarından biri olan toprak reformu meselesine bambaşka bir açıdan bakıyor. Diyor ki, Türkiye'de bin dokuz yüz on yedi Rusya'sındaki gibi büyük merkezi bir toprak sorunu yok.
Nasıl yani?
Köylülüğün büyük kısmı küçük toprak sahibi ve onların asıl derdi toprak mülkiyeti değil, devletin tarım politikaları, işte gübre fiyatları, destekleme alımları gibi konular.
Peki hiç mi toprak sorunu yok?
Var, diyorlar. Ama Leninist anlamda büyük toprak ağalığının ve topraksız köylülüğün yoğunlaştığı tek bir bölge var diyorlar. Kürtlerin yaşadığı bölge. Dolayısıyla bu sorun aslında sınıfsal bir sorundan çok bir ulusal sorunla iç içe geçmiştir. Bu, o dönemin birçok ezberini bozan bir iddia.
Bu tespit de bizi doğal olarak son başlığa, halk savaşı stratejisinin çözümsüzlüğüne getiriyor. Bu stratejiyi neden çözümsüz olarak görüyorlar?
Halk Savaşı, biliyorsun temel olarak kırdan kente doğru, köylü ordularıyla yürütülen bir devrim stratejisi.
Metin, bunun Türkiye'ye uymadığını iki temel nedenle açıklıyor. Birincisi, Türkiye'de kır-kent ayrımı o kadar net değil, toplumsal ve siyasal mücadelenin merkezi ve belirleyicisi kentlerdir.
İkinci ve daha önemli neden ne peki?
İkincisi ve asıl vurdukları nokta şu: bu stratejinin dayanacağı varsayılan kırsal nüfus, yani o topraksız köylülük, esasen Kürt köylüleridir.
Anlıyorum. Yani bu stratejiyi savunanlar aslında farkında olmadan Kürt sorununu merkeze almış oluyorlar.
Metin burada çok keskin bir iddiada bulunuyor. Diyor ki, bu strateji, Kürtlerin, ulusların kendi kaderini tayin hakkını, yani kısaca U K K T H, dolaylı yoldan yok saymaktır.
Oldukça ağır bir eleştiri.
Evet, çünkü bu hakkı tanımadan Kürt köylülerinin mücadelesini sosyalist bir devrimin yedek gücü olarak görürsün diyor. Bu yüzden bu strateji çözümsüzdür. Metne göre proletaryanın temel müttefiki köylülük değil, ezilen ulus hareketidir. Bu da yine o dönem için çok radikal bir tez.
Ana metnin analizini tamamladık gibi ama kitabın sonunda iki de ek bölüm var. Bunlar birer dipnot gibi mi yoksa ana argümanları destekleyen temel metinler mi?
Kesinlikle birer dipnot değiller. Adeta ana metinde ileri sürülen tezlerin teorik ve verisel altyapısını oluşturuyorlar. E K bir, emperyalizmin yeni evresinin kavranılması için teorik bir not başlığını taşıyor ve daha önce bahsettiğimiz o yeni sömürgecilik kavramını teorik olarak derinleştiriyor.
Ne diyor orada temelde?
Sermaye ihracının artık sadece ham madde kaynaklarını kontrol etmek için değil, gelişmiş ülkelerde düşen kar oranlarını dengelemek için emeğin dünya ölçeğinde daha ucuza sömürülmesine yöneldiğini anlatıyor. Bu da Türkiye gibi ülkelerde bağımlı bir sanayileşme yaratıyor.
E K iki ise sanırım bu teorik çerçevenin Türkiye'deki somut verilerini sunuyor. bin dokuz yüz altmış bir yetmiş bir arasında sanayileşme ve sanayi burjuvazisinin ön plana geçişi.
Aynen öyle. Bu bölümde D P döneminde atılan altyapı adımları üzerinde altmışlı yıllardaki planlı ekonomiyle birlikte sanayi burjuvazisinin nasıl palazlandığı rakamlarla anlatılıyor.
Ama bu sanayileşmenin bağımlı karakteri de vurgulanıyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki ithalata dayalı, sadece iç pazara yönelik ve şaşırtıcı bir şekilde yabancı sermaye yatırımlarının görece düşük olduğu bir model olduğu belirtiliyor. Metin, yabancı sermayenin Türkiye'ye daha fazla gelmemesini hem Türkiye'nin bürokratik yapısına hem de bu içe kapalı sanayileşme modeline bağlıyor. Ve bu özgün yapının yetmişlerin sonundaki büyük bunalımın da temelini oluşturduğunu verilerle destekliyor.
Gerçekten de bütünlüklü bir analiz olmuş. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz seksende yazılmış bu metin, Türkiye'nin o dönemki krizini hem küresel dinamiklerle hem de ülkenin kendi yapısal özellikleriyle açıklamaya çalışan, kendi içinde tutarlı ve iddialı bir çerçeve sunuyor.
Hatta belki de ıskalanan noktaların bir muhasebesini yapma imkanı da sunuyor.
Kendi teorik çerçevesi içinde dönemin dinamiklerini oldukça ayrıntılı ve cesur bir şekilde ele aldığı kesin.
Ve sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Bu metnin bin dokuz yüz seksende teşhis ettiği o yapısal sorunlar, yani dışa bağımlı ve dövize muhtaç bir ekonomi, siyasi sistemin kriz üretme potansiyeli, toplumsal kutuplaşmalar ve çözülemeyen ulusal sorun, acaba geçen kırk küsür yılda ne gibi dönüşümler geçirdi ve bugünün dünyasında hangi yeni biçimlerde karşımıza çıkıyor olabilir?